Merhabalar Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün Cuma. Tam şöyle evde oturuyordum. Kendime bir Türk kahvesi yaptım. Ondan sonra da okumak için kitabımı elime aldım ve bir baktım saat beş buçuk olmuş. Ve evet dedim ki Ebru Aykaç kaç haftadır video çekmiyorsun? üç hafta, belki de daha fazla. Eğer bu haftada çekmemiş olsaydım bunun sonu gelmeyecekti. O yüzden en azından birdenbire oturduğum yerden kalkıp kahvemi bile içmeden video çekmeye başladım. Çünkü eğer bugün de çekmeseydim artık burada anlatmak istediğim kitaplarla ilgili bütün hevesim kaçmış olacaktı. Bazıları özellikle bir, iki, üç, dört, beş mükemmel ötesi, hakikaten böyle yüreğinize dokunan, işleyen, böyle e, buram buram edebiyat kokan e, romanlar, hikayeler var. Özellikle aslında onları okumak değil, okumak değil, okudum. <laughs> Onları, o okuduklarımı sizinle paylaşmayı çok çok istediğim için bu videoyu çekiyorum. Bazı aradaki üç beş kitabı da bunu da okudum diye geçebilirim. O zaman e, öncelikle üç haftadır video çekmediğim için biraz açılmak adına bunu da okudum geçtimlerden falan başlayarak ilerleyelim. Bu arada şöyle bir his oluyor. Şimdi bazen bir kitabı okuyorsunuz. Tamam, okuduğum hiçbir kitabın kötü olduğunu iddia etmiyorum. E, çünkü elbette ki bir şekilde artık seçe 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 ilerliyorum. Ama bazı kitaplar var ki okurken sizi böyle bir sarsıyor. Sürekli bu okuma serüveniniz bitmesini istiyorsunuz. E, daha daha az okuyorsunuz. Böyle saçma sapan bir şey olabilir mi? Niye? Çünkü bitmesini istemiyorsunuz. Çok ciddi, çok e, güçlü bir bağ kuruyorsunuz. İşte o tür kitapları okuduğum zaman diğer kitaplar hoş ve olsa da, lezzetli de olsa da, birçok insanın aslında yemek tarifi veriyorum ya lezzetli. Birçok insanın hoşuna gidecek olsa da belli bir çizgiyi, belli bir zevke, e, yani belli bir okuma zevkiniz oluştuktan sonra o belli bir çıtanız oluşuyor ve e, ne söylediğimi unuttum işte böyle. <laughs> Ve o yüzden bazı kitaplar o çıtanın altında kalmış oluyor. Ama bu o çıtanın altında kalan kitapların kötü olduğunu e, göstermiyor. Dediğim gibi okuduğum her kitabı hepinizin çok çok severek okuyacağına kesinlikle ve kesinlikle eminim. Sakat, fa- fakat, ba-, sakat, fakat bazı ay fakat bazı kitaplar dediğim gibi çıtayı bir tık, iki tık, üç tık yükseltiyor. Evet, şimdi önce o yükseltenleri sonlara doğru sakladım. İlk okuduğum kitap, sıralamasını hatırlamıyorum. Belki de son okuduğum. Bu yeni aldıklarım içinde de gösterecektim ama gösteremeden okudum. Misafir Odası, Roza Hakmen çevirisi. Burada aslında iki iyi arkadaşın, iki iyi arkadaş var. Ee, çok e, güçlü bir dostlukları var ve bu e, dostluklar üzerine arkadaşlardan bir tanesi kansere yakalanıyor Ve e, artık aslında doktorlar tarafından tedavisinin sonlarına gelinmiş, yani tedavisinin sonlarına gelinmişten kastım artık hani yapabilecekleri bir şey kalmamış. Bu yüzden tedavi kısmını bırakmışlar. Fakat alternatif tıp adı altında e, belli bir ümitle e, bir yere gidiyor ve orada farklı tedavi yöntemlerini deniyor. Bunun için de arkadaşın, ay bunu kapatsam da baştan mı başlasam, kapatırsam hiç başlayamam valla. <laughs> Bunun üzerine arkadaşıyla beraber aynı evde kalıyor. Dostuyla beraber bir iki hafta geçirmesi gerekiyor. Bunun üzerine kurulu yazılmış bir e, kurgu, hikaye. Severek okudum. E, çevirisi Roza Hakman, Hak, Hakmen olduğu için e, gayet başarılı ve güçlüydü. Tek seferde hemen yani elime aldığımda bitirmeden bırakmadım. Güzel bir kitaptı e, ama buradan da herkese ya lütfen şiddetle ısrarla okuyun falan diyebileceğim bir kitap da değildi. Ama okuyan herkesin çok seveceğine eminim ve inanıyorum. Okuduğum bir diğer kitap Hafıza Polisi, Kafka Yayınlarından. Ee, burada da aslında çok ilginç bir kurgusu var. Ee, hani insanlar aslında baktığınız zaman, şimdi burada size kurgusunu ve konusunu anlattığımda ya ne kadar güzel bir kitapmış diyebilirsiniz. Ee, mesela bazen bir sabah uyandığınızda bir bakıyorsunuz ki kuşlar yok oluyor ve bu kuşlar yok olduğu zaman o kuşların varlığını bile unutur hale geliyorsunuz. Yani bu dünyada kuş diye bir şey varmışı unutuyorsunuz. Ve tabii ki bir hafıza polisi ekibi var ve bu polisler aslında kuşlar yok olduğunda kuşlarla ilgili bütün her şeyi ortadan kaldırıp temizliyorlar. Mesela buradaki kahramanımızın babası kuşlarla ilgileniyor ve bir gün kuşlar ortadan kayboluyor ve bu kahramanımızın evine giriyorlar. İşte babasının bütün yazılarını, notlarını, yıllardır yaptığı araştırmaları topluyorlar gibi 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 ama bu evrende, bu yaşadıkları dünyada bazı kişiler var ki hiçbir şeyi hiçbir zaman unutmuyorlar. Onların da neden unutmadığı bilinmiyor gibi gibi bir kurgusu ve hikayesi var. Bir şeyler unutuluyor, yok oluyor, gidiyor. Ee, güzel bir kitaptı. Severek okudum. Kurgusu da ilginçti ama hani Gece Yarısı Kütüphanesi'ni söylemiştim ya, Domingo Yayınlarından vardı. Ya işte böyle böyle anlattığım zaman çok güzel. Kurgusu da hikayesi de çok güzel ama işte okuduğunuz zaman ya birazcık yavan buldum. Biraz yavan kaldığını düşünüyorum açıkçası diyebilirim. O yüzden şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyor muyum? Hayır yani ama okudum, beğendim ama o lütfen alınlar değil. Beğenirseniz, ilginizi çekiyor ise eğer, ilgileniyorsanız tabii ki alabilirsiniz. Bir diğer okuduğum kitap Natsume Soseki. Çok seviyorum bu yazarı. Jaguar'dan çıkan kitapları vardı. Bu da on Gece Düşleri. Burada böyle kısa kısa hikayeler var. Ben zaten Soseki'ye çok hayran ve aşık bir insan olarak bu hikayelerde şimdi belli bir akış halinde ilerliyorsunuz ve birden kurgu böyle hikayenin sonuna geldiğiniz zaman öyle e, anlamlı cümlelerle, vuruşlarla bitiriyor ki e, etkilenmemek mümkün değil ve Soseki'nin gücünü zaten orada anlıyorsunuz. Çok severek okudum. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Okuduğum bir kitap Kamil Erdem'den Yok Yolcu. Kamil Erdem'in e, Şu Yağmur Bir Yağsaydı, yanlış hatırlıyor olabilirim. İlk kitabıydı. yetmiş yaşında zannedersem yayınlanmıştı e, ve bu yaşında yayınlanan ilk kitabıydı. İlk üç sayfasını okuduğumuz zaman aman Allah'ım Kamil Erdem diye biri varmış. Bu adam neden yıllarca yazmamış diyerek böyle herkese şiddetle ve ısrarla tavsiye etmiştim. Hala eğer okumadıysanız okumanızı mutlaka tavsiye ederim. O kitabını okuduktan sonra ikinci bir kitabı çıktı. Nedense ben ikinci kitabıyla çok barışamadım. Aslında okumadım. Yani okudum ve e, hani sevmedim değil, okuyamadım. Nedenini bilemiyorum. Bir türlü elim gitmedi. üç beş sayfa okudum bıraktım. üç beş sayfa okudum bıraktım. Hep başa döndüm bıraktım. E, bir daha da dönmek istemedim. Nedenini bilmiyorum ama belki şimdi tekrar okuyabilirim. Üçüncü kitabı Yok Yolcu'da yine güzel öyküleri var. E, Kamil Erdem'i bana tekrar hatırlatan, anımsatan güzel öyküleri var. Severek okudum ama tabii ki benim için ilk kitap şu şa, şu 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 şamur falan diyorum. Şu yağmur bir yağsa ya da yağsaydı kitabı benim için hala çok özel. Mark Twain'i çok seviyorum. Mutlaka e, şu kitabını okuyun diyecektim fakat unuttum. <laughs> Eskiden çok söylemişimdir. Belki oradan bulabilirsiniz. Bu da Adem ile Havva'nın Güncesi. Kısacık bir hikaye. Adem ve Havva'dan bahsediyor. Tabii bu Mark Twain'in biraz gözüyle, bakışıyla, yorumuyla. Bunu da tek oturuşta hemen okuyup bitirebileceğiniz çok ilginç, Mark Twain sevenlerin özellikle kaçırmaması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve bir diğer okuduğum kitap David Diop, Gece Tüm Kanlar Karadır. Şimdi kapak çok güzel, hikaye, kurgu, kitabın içindeki anlatım, her şey çok güzel. Zaten kitap Man Booker ödülünü aldı bu yıl. Ee, o kadar çok etkileniyorsunuz, o kadar çok etkiliyorsun, etkileniyorsunuz ki aslında burada e, savaşa e, bir çocukluk arkadaşıyla gitmiş olan bir askerin e, savaş anında e, arkadaşını kaybettikten sonra e, yaşadığı o savaş anlarını anlatıyor. Öyle cümleler var ki böyle kanım çekiliyor, kalbime böyle bıçaklar saplanıyormuş gibi hissediyorum. Muazzam güçlü. Tabii ki bu savaş üzerine yazılmış kitaplar dediği zaman birkaç sıralama vardır. E, benim için de Johnny Silahını Kaptı çok etkilenerek okuduğum Plato Yayınlarından çıkan bir kitaptı. Ve uzun zaman aradan sonra bu Gece Tüm Kanlar Karadır da beni gerçekten gerçekten çok etkiledi. Yani ödül almış ve sonuna kadar da hak ediyor. Yürüsün diyorum. Şiddetle ve ısrarla mutlaka bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda e, iyi edebiyata örnek de bir kitap ve bundan sonraki tık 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 gidenlerin hepsi öyle. Şimdi bundan sonraki kitaplar dediğim gibi böyle artık üst segmente çıkan, böyle beni e, yürekten etkileyen kitaplar.
E, o yüzden anlatamayabilirim dermişim. Köken, e, şimdi burada da e, aslında otobiyografik e, bir roman. Roman diyoruz ama aslında çok farklı. E, aileleri, ailesini, kökenini, e, akrabalarını, kendi yaşamını anlatıyor ve bu bir şekilde işte çocukluğa dönüyor, ileriye geçiyor, şimdiki zamandan bahsediyor. İşte zaten e, toprak, vatan, e, neresi vatandır gibi de aslında ilerleyen e, ilginç bir teknikle de yazılmış aslında kitap. Çok ama çok başarılı bir kitaptı. Bu kitabı da okumanızı mutlaka şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Bayıldım. Yani hem anlatımına bayıldım hem otobiyografik öğeler barındırıyor. Bar, bar, barındırıyor. <laughs> Barındırıyor olmasına bayıldım ve aynı zamanda edebiyat anlamında da çok çok güçlüydü. Ve bir diğer okuduğum kitap bu yılın Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan e, Abdülrazak Gurnah. Evet, okuyamasaydın. Ya sol gözüm seyiriyor. Ne derler? Sağ sağlık, sol servet derler ama bilmiyorum. Evet bak çok çok gönül servetiyle ilgili çok güzel kitaplar okudum. Sessizliğe Hayranlık. Bu kitabı aslında iki bin on sekiz yılında çok okumak istemiştim. Özge de bunu bildiği için bana iki bin on sekiz yılında hediye etmiş. iki bin on sekiz yılından beri elimde bekleyen Nobel Edebiyat Ödülünü alınca da hemen artık okuyayım diye ee, okuyayım diye ne yaptığım kitap bilemiyorum. Uzun süre video çekemeyince, çekemeyince değil çekmeyince böyle oluyor. Şimdi nedir? Bu kitabı peki neden almak istemiştim? Şimdi hatırladım. Sevgili Eyüp Aygün Tayşir, dört tane bir teslimin yazarı Eyüp Aygün Tayşir bu kitabı çok beğendiğini söylemişti. Onun referansıyla aslında almak ve okumak istemiştim. Burada da yani şu bahsedeceğim son üç kitap, bu kitapta dahil bir nevi, hepsi aynı şeyi söylemek istemiyorum ama bir nevi bir edebiyat şöleni yaşıyorsunuz. Ee, burada da e, genç yaşında e, ülke değiştiren, İngiltere'ye giden, e, aslında yurtsuz, vatansız, yalnız bir adamın orada tek başına hayat kurmaya çalışırken işte kendine yeniden aile kurması gibi gibi hikayeleri anlatan ama bütün bunların yanında aslında bir nevi sessizliğiyle de e, bir anlatım yapıyor. Muazzam, muazzam, muazzam bir kitaptı. Sessizliğe Hayranlık. Çok sevdiğim kitapları anlatamama özelliğimden bir tanesi. Şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Ve bir diğer, bir diğer büyülü kitabım ise Bahçeküller.
Şimdi bu kitabı okumaya başladığım zaman ilk böyle kitaba başladım. Ee, bu da aslında bir nevi bir aile hikayesi. Aslında bir nevi bir baba oğul hikayesi. Yani baba oğul hikayelerinde e, Bülbülü Öldürmek kitabı insanın aklına baba karakterini getirmese de Bülbülü Öldürmek dediğim zaman nedense benim aklımdan hep o Atticus, Atticus, Atticus asla ve asla çıkmıyor. Çok özel bir kitap. Bu da e, burada da o kadar e, ilginç ve o kadar duygusal, o kadar farklı bir baba oğul hikayesi var ki, ama tabii ki sadece baba oğul hikayesi değil, bir aile, bir tür hayattan bahsediliyor. İlk kitap okumaya başladığım zaman işte bir anlatım var, bir şekilde gidiyor. beş sayfa, on sayfa, on beş sayfa okuyorsunuz. Ya tamam, bu kitap güzel ama sonra dedim ki ya ben bunu okumasam mı acaba? Başka kitap okusam da şimdi bunu mu okusam? Çünkü ben bir kitap okumaya başladığım zaman üç sayfa, beş sayfada beni sarmıyorsa nedense işte demek ki şu an bunu okumak, e, okumak için doğru bir zaman değil deyip ilerlerim. İlk on on beş sayfayı okurken ya bunu okuyayım okumayayım okuyayım okumayayım dediğimde birdenbire o kadar başka bir boyuta, başka bir evrene, başka bir dünyaya taşıdı ki beni. Birdenbire böyle bu çıta var ya böyle tık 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 yükseldi ve arşa erdi, değdi diyebilirim. E, muazzam bir anlatım, muazzam bir kitap. Mutlaka ve mutlaka şiddetle ve ısrarla bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Ve bir diğer edebiyat şöleni de şeleni, şelene <laughs> Temizlikçi Kadınlar için El Kitabı. Burada müthiş öyküler var. Aslında kısmen bazıları birbirleriyle bağlantılı, tamamen böyle kadınlar üzerine, kadınların yaşamları, kayıpları, kazançları, işte çalışkan kadınlar, cefakar kadınlar, kadınların umutları ve bütün dünyanın üzerini yüklerinde taşıyor olmuş olmalarına rağmen, bütün bunlara rağmen hala güçlü duran kadınlar üzerine muazzam öyküler var. O kadar gerçek, o kadar e, bizden ki anlatamam. Acayip bir bağ kurdum bu kitapla da. Lütfen ve lütfen bu kitabı şiddetle ve ısrarla okumanızı tavsiye ediyorum. Ve bunda benim çok çok sevdiğim yüz kitaptan çıkan Tim Winton'dan Dönüş diye bir kitap vardır. Tabii ki klasman olarak tabii ki kıyaslamıyorum. Bu bir tık daha çok başka bir şey. Ama o Tim Winton'daki aldığım hazzı bu kitapta da aldım. Muazzamdı benim için. Yani hepsini okumanızı şiddetle ve ısrarla tabii ki tavsiye ediyorum. Ama özellikle şu beşini mutlaka ve mutlaka kaçırmayın. Gerekiyorsa hiçbir şey okumayın. Ama bu beş kitabı mutlaka okuyun diyorum.
Şimdi aldığım kitaplardan bahsedeceğim. Bazılarını gösterdim, bazılarını göstermedim. Burada da aldıklarım vardı. Gösterdim, göstermedim bilmiyorum. Canım e, Mario Vargas Llosa'dan Dünya Sonu Savaşı. Hatta bunu da okumaya başladım. yüz on altıncı sayfadayım. Ama ilk başlarda şöyle, zaten kitap sekiz yüz seksen beş sayfa. İşte önce birinden bahsediyor, öbüründen bahsediyor, bundan bahsediyor. Bak gözüm atıyor. Atıyor mu? Videoyu, <laughs> video yüklendikten sonra izlerken bakacağım. Ondan bundan falan. Bak, ilk başlarda böyle dedim ki ne oluyor, ne oluyor, bu kim, tamam dedim. Bunları birleştirecek falan. Bir, bir onu okuyorsunuz, bir bunu okuyorsunuz. Ee, bir, bir elli sayfa sonra oturacağını düşünüyorum. Ama Llosa okumak tabii ki her zaman e, muazzamdır. Çok severim. Ian McEwan'dan Kefareti almamıştım. Nedense yani çok uzun zamandır basım yoktu. Can Yayınları'ndan eskiden çıkmıştı. Ian McEwan'ın bütün kitapları basılmıştı fakat Kefaret basılmamıştı. Ee, yeniden basıldı ve ben de aldım. Bunu göstermiş miydim hatırlamıyorum. David'in Hikayesi ayrıntı yayınlarından göstermişsem artık yapacak bir şey yok. Araya karıştırmışızdır. Bir diğer aldığım kitap Marie Claire'in Kokuları. Evet. Marie Claire'in Kokuları iletişim yayınlarından. Bir diğer aldığım, ya bu Can Yayınları sapıtmış gibi ne kadar güzel kitaplar çıkarmaya başladı. Allah'ım çıldıracağım ya, olamaz böyle bir şey. Şimdi Başar Başarı'nın, Başar Başarır'ın kitabı çıkıyor. Sevgili Hakan Günday'ın yirmisinde kitabı geliyor. Tarık Tufan'ın yeni kitabı geliyor gibi gibi gibi. Tanizaki'den bazıları ısırgan sever. Tanizaki'yi de çok severim. Notos'a bilmiyorum dikkat ediyor musunuz ama son zamanlarda evet mesela Siren, Jaguar ne çıkartırsa okuyorum ve zaten bayılıyorum. Siren de zaten yani takip ettiğim kitap ama özellikle son çıkardığı üç beş kitap hakikaten muhteşem. Notos'un da özellikle son çıkarttığı iki üç kitap muazzamdı. Mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Oradan da e, İdeal Defter Notos'tan çıktı. Ve Nebula yayınlarını da çok severek takip ediyorum. Burada da Yabancı Bedenler. Okuduklarımla aldıklarım karıştırmayayım, buraya koyayım. Ve yine canım Jaguar'dan Bayan Bir Şeyin Seyir Defteri. Şimdi hiç kasamayacağım. <laughs> Ee, Evrensel Kitabevi'ne gittim. Aslında bunların hepsini Evrensel Kitabevi'nden aldım. O kadar çok, o kadar çok özlemişim. Kitapçıya gitmeyi çok özlemişim. Orada kapının önünde standta bazı kitaplarda yine yüzde otuz indirim vardı. Bana değil herkese indirim var. Normal içerideki kitaplara da indirim yapıyorlar ama dönemsel olarak kapının önüne bazı yayın evlerini koyuyorlar ve o yayın evlerinin kitaplarını yüzde otuz indirimle satıyorlar. İsmi çok o, yani ilginç geldi. Çok da eski bir kitapmış. Yıllardır da basılıyormuş. Belki siz okumuşsunuzdur. Oğluma Ahlak Üzerine Üstüne Öğütler. Bu da ilgimi çekti ve bunu aldım ve sevgili Thomates'ten diyecektim. Thomas Hardy'den Adsız Sansız Bir Judu. Lütfen okumamışsanız okuyun. Tess Can Yayınlarından ve yine Thomas Hardy'den Orman Sakinleri ve Natsuko Imamura, Mor Etekli Kadın. Şu elimdeki var, e, Mario Vargas'ı bitirdikten sonra bunu okuyabilirim ve canım Karl Ove'den Gökteki Kuşlar. Aslında bu ince kitapları okuyacaktım ama dedim ki ya dedim ben çok uzun zamandır bu kalın kitapları çok seviyorum biliyorsunuz. Ben öyle olduğu zaman danaya giriyorum falan diyorum. Allah'ım yani beni şimdi buradan tanımayan yabancı dışarıdan, hani biz, siz beni tanıyorsunuz artık. Tamam biz uzun zamandır e, beraberiz falan işte ama dışarıdan şimdi izleyen biri olsa yani kadın bir tanesi geçmiş böyle acayip acayip kitap anlatıyor. Yemek tarif eder gibi lezzetli falan diyor. Şiddetli falan diyor. Ondan sonra danaya girdim falan diyor. Manyak mıdır nedir bu kadın, Allah Allah kafayı mı yemiş <laughs> falan derler. Dediğim gibi uzun zamandır video çekmiyordum. Daha sık çekmek istiyorum. Aslında başta okuduğum kitaplar, yani ki hep bunu da okuyayım öyle çekeyim, bunu da okuyayım öyle çekeyim modundaydım. Bir de o kadar çok yürüyorum ki her gün bir saat kırk dakika yürüyorum. Yaklaşık on iki bin ile on üç bin adım arası. Demir işte bir sabah saat sekizde evden çıkıyorum, okula bırakıp getiriyorum. Bir de saat iki buçukta çıkıyorum, okuldan alıp geliyorum. Dört kere git yani gidiyorum geliyorum gidiyorum geliyorum. O yüzden bu da beni biraz aslında yoruyor. Gerçi tempo olarak altı haftayı bitirdik. İki gün önce Demir'in sınıfında bir tane vaka çıktı ama o tekle sınırlıymış. Zaten o vaka çıkan çocuk da e, bu hafta gelmemiş. Herkese yardım diliyorum, şifa diliyorum. Lütfen tedbirlerinizi elden bırakmayın diyorum. Bunu deyip yarın <laughs> Evet, neyse çok uzun tuttum. Ee, okudukça değil, çektikçe alışacağım e, diyorum tekrar. E, bu kitap biraz uzun olduğu için belki bu hafta da ara verebiliriz ama daha sık video çekmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın ve şimdiden mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.